Bugün sizlerle birlikte bilgisayarın başındayız. Tabii ki de şuradan da görmüşsünüzdür. Şu aynanın tam şurasında. Bakın şurasında. Tabii ve her zamanki gibi, bir dakika, görünmüyor lan. Ve her zamanki gibi klavyemiz. Ben şöyle, tövbe estağfurullah, bekleyin. Ben sizi şöyle koyayım. Bam. Güzel oldu. Ama sizi şöyle de koyabilirim. Bakın. Göstereyim. Bakayım nasıl çıkıyor. Yok, olmuyor böyle. Hiç olmuyor. O yüzden böyle yapacağız. Hı. Tam oldu bakın. Şöyle yapsak. Keyboard. Keyboard. Düşerse böyle kal. Tamam. Şöyle oyunlarımıza girelim. Hangi Minecraft'a girsem? Hı. Hadi açıl ya. Açılana kadar da ben size göstereyim. Açılıyor lan. Mojang. Diyor. Ve tabii ki de mouse'umuz. Bir dakika. Ve mouse'umuz. Ve nerede lan bu? Ve keyboard'ımız. Evet. Bir dakika lan, ben böyle koyabilirim aslında. Ama tabii göremezsiniz. Hello. Şöyle bir şey olsak. Aha lan, yaptım, bir dakika. Aslında olur. Sadece böyle görebilirsiniz.
Da böyle olacak. Bir dakika. Bu olacak iş gibi mi ya? Döverim bu. Şimdi. Tamam. Devam ediyoruz. Böyle. Şuraları kıracağım. Bir dakika. Beyaz beton alalım. Arkadaşlar, size bir şey göstereceğim. Galiba buydu ya. Evet, buydu sanki. Yok lan, bu değilmiş. Şuydu galiba.
Buydu. Aha. Bakın burada. Bakın burada bir hata oluşuyor. Lan! Bakın. Şimdi oyunu dur bir dakika. Şurayı kapatayım. Şimdi burası gidecek. Ver. Bakın. Kapatayım. Bir dakika şöyle. Şunu. Bakın bak. Ay olmadı bekle. Bunlar yanlış yaptım şu an ben. Şöyle olacak. Şu anlık bekleyin. Hemen şu konu, hemen şunu yapıp bekleyin. Bekleyin, durdurayım bir. Arkadaşlar oyundan bir ses geldi az önce. Dıdın diye bir ses geldi. Hemen bakalım. Bakın dedim size. Şunu şuraya yapayım şöyle. Lan olmadı. Bakın dedim size. Böyle olacak diye. Bakın. Bakın şimdi şurası gidecek. İzleyin. Şurayı kapatalım. Yok. Şöyle kalsın. Dur.